Buraya yapıldı, süper oldu. Kullanışı güzel.
O yoldan geçemiyorduk. Arabalar her an çarpabilirdi. Buranın yapıldığı çok süper oldu.
Buradan başkan amcamıza çok teşekkür ediyorum. Önceden petrolle gitmemiz gerekiyordu. O yüzden yoldan geçerken araba çarpabilirdi bize. Artık hep burada bisikletlerimizi şişirebiliriz.
Bisiklet yoluna pompa yeri yapıldı. Çok güzel oldu. Başkan amcamıza çok teşekkür ederiz.
Bisiklet pompası bulmak için çok yer geziyorduk. Şimdi kolayca pompa yeri bulduk. Bu yüzden başkan amcamıza teşekkür ederim.